Herkese günaydın dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler Allah'a şükür iyiyiz. Bugün günlerden pazar. Bugün babamın yanına görüşe saat 11'e 10 geçe Özlem ablam gidecek. Her gün birimiz giriyoruz sadece. Bir kişi alıyorlar. Onda 5 dakikalığını alıyorlar. Dün Elmas girdi. Ondan önceki gün ablam, ondan önceki gün ben. Şimdi Özlem ablam girecek. Pazartesi de hep birlikte gidecek artık hangimizi alırlarsa annemi sokabilirim babamın yanına. Bugün de hava yağmurlu herhalde. Gece yağmur yağmış, buralar ıslak. Bizim buralara filan yağış gelmiş.
Çok yağmış evde.
He İbrahim. Çok da değil de buralara yağmış.
Kaçta gelmiş ya bana? Abim dedi.
Biliyorum. O da aynı şey Avul İsmail gibi çıkmayı bilmiyor evde.
Çıkar çıkar. Anneme gidelim. Giderken ekmeğimizi alalım. Kahvaltı hazırlasın Elmas. Salçaları ne örmüş Elmas?
Salçalar ne örmüş? <laughs> Sulanmış, eşkimeye gelmiş he.
Güneş olmadığından sulanmış.
Biz evde yok, iki gündür kayınvalideye gidiyor. Kaynatamın ziyareti var, oraya gidiyor. Eli yüzü bayağı şey etmiş arkadaşlar da. Kendim de bayağı çekmiş.
Evet.
Şöyle göstereyim istersen Serkan Bey.
Çıkmış da havalar soğudu iyice.
Şöyle bak hele. He.
O yüzden pek iyi çekmez kalan.
Çeker çeker. Çamaşırları da oraya serdim. Nasıl serdim baksana.
He, tel yapmışsın, eline sağlık.
Tel yaptım, sen yatıyordun sabahleyin. Ayhan kilitledin mi anne kapımızı?
Hadi oğlum arabaya geçin hadi.
Bakayım, bakmıyor. Kilidi çektim.
Allah'ım, Allah'ım.
Ne anne?
Bir anahtarımızı. Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bizim sabah telaşımız var. Vallahi kayınvalideme diyorum gel biz de yatalım diyorum. Hiç olmazsa bizim oraya gitme telaşımız olmaz.
Evet.
Sabahleyin yavan yaşık, yağlı kaşık, akşam olsun. Biz bir yemek yapıyoruz sonuçta, karnımızı doyuruyor. Gelmiyor, rahatımı bozmayayım diyor. Ben burada rahatım diyor. Babam bir ameliyat olsun gelsin diyor.
Biz de o yüzden her gün oraya gidiyoruz dostlar.
Her gün oradayız vallahi. Çamaşırımızı da serdik.
Aman onlar iyi olsun da biz gidelim Elmas.
Aynen. <laughs> Salçalarımı da iki gündür ellemiyorum. Sabahleyin buraları yaptım. Tavuğumu köpeğimi doyurdum. Şurada ıcık ot vardı, onu yoldum. Annem değil, annem ıcığını yolmuşmuş. Icığını da ben yoldum. Salça kovalarım vardı, onları yıkadım. Bir sürü iş gördüm.
İyi yapmışsın.
Şuraları yıkadım. Şeyin suyu akmış salçalarım.
Bana yağmur gelmiş diyor.
Yo yo ben yıkadım.
Sen mi yıkadın? Ha.
Şuralarda şey derken damlamış, onlar sararmış.
Yağmur yağmış ama.
Yok öyle tek tük atıştırdı.
He, hadi gidelim o zaman.
Gidelim bakalım. Bugün amcamızın yiyeceği de var.
Annemgilde görüşürük. Evet, bugün de Orhan amcamın giyeceği var.
Mekan cennet olsun. Emmim de iyiydi.
Allah rahmet eylesin. Bütün ölenlerin mekanları cennet olsun. Hepsine Allah rahmet eylesin.
Çok iyi insandı. Kimseye zararı yoktu.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Annemgil'le görüşürüz dostlar. Cennet Mahallesi'ne geldik dostlar. Elmas anahtarını ikisini de getirmiş evin.
<laughs> Şimdi sabahına kilitlediydim kapı evini.
İyi yapmışsın. Ekmeğimizi de aldık.
Burada mahallede ekmek yapıyorlar. Fadime yengenin kızının nasıl şey kokuyor bak hele. Şeyin dün dediydi börek ettirin diye.
Hadi.
Kahvaltıya belki yumurtalı börek yaptırır.
Merhaba arkadaşlar, günaydınlar olsun.
Cennet Mahallemiz bugün şenlikli. Çoluk çocuk dolmuş.
Bugün çok çocuk çok ekmek yapıyorlar ya ondan.
Aynen.
Anne. Fadime yenge gel börek ettirin dedi. Yaptırayım mı? Var. Yoksa öğlene doğru mu yaptıralım?
Yumurta var mı?
Var. Arkadaşlar biz geldik. Ayhan sesleniyor, ben de açmadı sanıyorum. Açtın mı ya?
Hmm.
Kahvaltı hazırlıyor.
Buran niye açık? Üşüyorum değil mi?
Aç aç.
Niye açayım?
Oğlum aç.
Soğuk anne, nasıl üfürüyor biliyor musun?
Bir şey olmaz. Çöpü döktüm geldim. Burada da poşet taktım. Başka da bir iş yapmadım. Kahvaltı hazırlıyorum sevgili takipçilerim. İki sofra hazırlıyor. Annem aşağıya oturamıyor. Onun önüne de küçük sineği koyuyor.
Bugün boğazım ağrıyormuş sabah.
Çıplak yatıyor. Üstünde açık yatıyor.
Ben akşam nasıl uyandım?
Hı?
Akşam uyandım mı ben?
Sen. Bilmiyorum ki ben.
Kapıyı kim açtı size?
Baban ziyaret eder sizi. <laughs> Arada bir girer bakar.
Orada değil. Evin kapısını diyorum siz gelince.
Ha sen açtın.
Ben mi açtım? Yok ya. <laughs>
Ayhan da uyur gezer herhalde arkadaşlar.
Ben yatağıma ne nasıl yattığımı hatırlamam ki. Yorganımı kim götürdü?
Sen kendin götürdün.
<laughs> Vallahi bilmem ben.
Vallahi kendim götürdüm.
Tek bir şey hatırlamıyorum. İbrahim benim yerime yatmışmış. İbrahim'e kızdıydım onu hatırlarım.
Değil mi?
Dalga geçiyordu benimle.
Sofralarımızı da götürelim. Çayımız da hiç kaynar arkadaşlar. Sıcak suyla koydum, kaynıyormuş zaten. Bakmamışsın.
Günaydınlar tekrardan kolay gelsin.
Hoş geldin.
Sabun.
Ne yediniz?
Vallahi kahvaltı hazırladım.
İyi.
Çok atıyorum gibi ama kaşık çok küçük arkadaşlar. Bizim evdeki çok büyük. Onlar iki attım yeterli geliyor. Bunun ağzına almıyor şeyi, çayı. Bismillahirrahmanirrahim. Sabah çayı güzel oluyor.
Az daha
Hı?
Az daha dökelim.
Yeter. Şuradan bir de sıcak su alalım. Kahvaltılık yaptığımız sosu da bitirdik bak. Ben hiç tadına bile bakmadım. Ama bunlar sevdi. Baharatı güzel olmuş, bol olmuş diyorlar. Annemi göster istersen.
Şunu ya.
Annemi merak eden takipçiler vardır.
Şunu al.
Gelme.
Buyurun.
İbrahim ödev yapmıyor. Ne yapalım?
Hmm.
Selamünaleyküm canlarım. Hayırlı sabahlarınız olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz.
Şunu nasıl yiyeyim ben şu?
Vallahi biz de iyiyiz Allah'a şükür. Elmas kahvaltı hazırlıyor oradan. İbrahim ders yazıyor.
Çayımızın altı kaynasın böyle.
Kameraya çıkıyor ama.
Anne düştü ya.
Sonra gittireydim Elmas.
Bitti mi?
O zaman da şeye gidelim.
Yaptın mı?
Kameraya geri aldık dostlar.
Davete gidersiniz. Yaptığınız canı yiyelim.
İyi o zaman.
Ne yaptırıyorsunuz?
Böyle
Börek.
Ya ne yapsan böyle kim yiyecek?
Anne yumurta yerim ben.
Değil mi?
yaptırsın da gitsin çocuk.
Baba düştü de
Ben de canım.
Davete gidecek ya emmimin davetine.
düş.
Ne?
Baba düştü.
Annem diyor ki siz giderseniz diyor, öğlenden de zaten karnınız orada doyar. Bir daha da onlar kalkar diyor yani, anladın mı?
He. He. Siz de nereden kalkar?
He, iki üç tane yaptım da çayın yanına altını kısım çaydanlığı.
İyi hadi.
He.
Düştü diye düğme soruyorum.
Ne baba?
Rüya.
Anne sana yumurtalı yaptım değil mi?
Rüya düş.
Bana çok alıp yaptır Elmas.
Düş görmek. Rüya.
Düşme günü var mı?
Ben sonra şeyine verelim. Yaptır da 3-4.
Biraz sonra görüşürüz dostlar.
Ben gidiyorum arkadaşlar börek yaptırmaya. Annem peynirli istedi, İbrahim de yumurtalı.
Canım istedi benim.
Bir de işçilere kola götürüyor. Sıcakta pek güzel gider ama bugün hava soğuk şanslarına.
Olsun yine de tandır
Tandırın
He, serin
koymuş.
başı sıcak olur.
serin yapsınlar.
Anne bana iki tane yaptı böyle.
Tamam anne.
Şeker.
Börekleri de yaptırdı geliyor dostlar.
Evet.
Anam kafamı vurdum vallahi.
Yağmur yağıyor. Şunları pencerenin önüne koyalım.
Bence de.
Islanmasın.
Tamam mı?
Tamam gel.
Ayhan geç.
Elim bir yıkayayım Serkan.
Bunlar örtünce kapağı işitmeyecek mi yani?
Ört ört ört. Bir şey olmaz, ört yavaşça.
Çok özlerim bunlar gibi.
Ne tökezler lan?
Ha?
Ne tökezler?
Bilmem.
Hadi Ayhan sinimizi al babacığım.
Çay kaynadı mı?
He he.
Şurayı serdiniz mi?
İbrahim seviyor, akıllı İbrahim.
İbrahim seriyor sofrayı.
Hani İbrahim'e 2'nin karesini sordum.
Seri seri.
Babama sormuş adam. <laughs> Ne yiyor oğlum?
Yo. Yo.
Üçün küpü kaç yapar Ayhan?
Ne?
Hı?
Ne?
Selamünaleyküm.
Üçün küpü, küp küp.
Çünkü bilmez.
Bekle.
Kahvaltımız da hazır dostlar.
12 yapar.
Komşuların eline sağlık, sıcak börek yaptılar. Üçün küpü 12 mi yapar? Hadi bak.
Ötüyorum da şey etmedim de bayağı şey etti böyle yana gelmedim diye. Gelmedim o gün hastaydım.
İbrahim'im dur oğlum.
Hadi oturma ekmeğimizi yiyelim. Bizlere afiyet olsun dostlar.
Çayla yediriyorum. Sofrasını çık oturun.